YouTube'da EKTV'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. Bu röportaj aynı zamanda imarpanosu.com sitemizde de yayınlanıyor. Gayrimenkul uzmanı Sayın Gamze Özlü ile beraberiz ve kendisine konut fiyatlarını soracağız. Konut fiyatları ile ilgili yaptığımız yayınlara gelen tepkiler var. Konut fiyatlarının düştüğüne dair emareleri paylaşıyoruz. Buna tepkiler geliyor. Tam bu esnada Gamze Hanım'la çok değerli bir açıklama geldi. Konut fiyatlarının %15 ila 20 oranlarında düştüğünü söyledi. Şimdi o önemli açıklamayı ve detaylarını kendisiyle konuşmaya başlıyoruz. Gamze Hanım, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Selamlar, merhaba Emre Bey, teşekkürler.
Efendim şimdi konut fiyatlarındaki son durumu ve beklentilerinizi bizimle paylaşır mısınız? Konut fiyatları artıyor mu, düşüyor mu ve önümüzdeki günlerde, aylarda nasıl olacak bu trend?
Yani şimdi biliyorsunuz bu kira artışlarına bir sınırlama geldi. Bu sınırlama geldikten sonra bir de bu kredi faiz oranlarındaki artıştan sonra konut fiyatlarında bir düşüş başlamaya başladı. Çünkü herkes parasını faize koyuyor. Yani şöyle ufak bir hesap yaparsak 12 milyon lira gibi bir paranızı faize koyduğunuz zaman bankadan 600 bin TL gibi bir aylık faiz elde ediyorsunuz. 12 milyonluk bir evi aldığı zaman da 70-80 bin liradan fazla bir rakama bir yatırımcının kiraya vermesi mümkün değil. Bunu düşünerek insanlar hali hazırda olan evlerini bile sattılar, faize koydular. Yani bu o kadar cazip geldi ama şu an piyasa kilitlenmiş durumda diyebilirim. Evler satılmadıkça fiyatlar gerilemeye başladı. Önce %5, sonra %10, şimdi %15, %20'lere kadar daire fiyatlarında, konut fiyatlarında gerileme söz konusu. Bu gerileme söz konusu olduğu halde yine yatırımcı şu şekilde düşünüyor. Acaba daha ne kadar geriler diye herkes bekliyor. Bekledikçe de satılamıyor, ihtiyacı olan da evini satamıyor ve gittikçe fiyatlar geriye doğru geliyor. Bunu söyleyebilirim. Hem piyasa sıkıntılı, sıkışık, ev satılmıyor hem de fiyatlar oldukça geriye geldi.
Geçtiğimiz günlerde GYODER 18. Gayrimenkul Zirvesi'nde özellikle de markalı konut üreticileriyle ben orada karşılaştım ve bizim yayınlarımızdan dolayı kendilerinden bir tepkiyle de karşılaştım kendilerinden. Fiyatlarda bir düşüş yok. Aksine maliyet ve özellikle de işçi yevmiyelerindeki artışlardan dolayı daha da bir artış var ve daha da olacak şeklinde yaklaştılar duruma. Acaba sizin az önceki paylaştığınız tespit İkinci el konutlar için mi geçerli yoksa sıfır konutlar için geçerli?
Şimdi şöyle, evet,
Orayı da aydınlatır mısınız?
Tabii ki Emre Bey. Yani benim söylediğim ikinci el konutlar için geçerli. Yeni üretim yapan müteahhitlerde tabii ki durum farklı. Çünkü inşaat maliyeti arttı, arsa fiyatları zaten belli seviyelere geldi, yükseldi. Orada bir indirim söz konusu değil. Ama ikinci el konutlarda gerçekten şu an ekonomik, yani yatırımcı olsun, birinci el olsun, oturmak için almak isteyen müşteriler için şu an avantajlı fiyatlarımız var. Bunlardan faydalanabilir diye düşünüyorum. Tabii şöyle bir durum var. Şimdi yatırımcı ev almak istiyor ama içindeki kiracılar problem olduğu zaman da bu evler cazip olmuyor. Yani bize gelen alıcılar diyor ki ben ev almak istiyorum ama içindeki kiracı ya güncel fiyattan oturuyor olmalı ya da kiracısız ev istiyorum diyor. Bu da sıkıntı yaratıyor. Böyle olunca fiyatlar biraz daha geriliyor. Yani diyor ki tamam, bunun kiracısı sıkıntılıysa ya da çok komik bir paraya kiraya oturuyorsa ben o eve o fiyatı vermem diyor. Böylelikle de iniyor ister istemez fiyatlar. Çünkü yani şöyle söyleyebilirim. 2 sene önce girmiş bir kiracıdan, yani bir örnekleme yapacak olursak 2 sene önce gayet makul, iyi bir fiyata giren, işte 35 bin lira ödeyen bir kiracı şu an yandaki villaya bakıyor. 2 sene önce 35 bin lira ödemiş. Yandaki villa kiraya veriliyor, bakıyor, diyor ki 130 bin lira. Yani ister istemez mal sahipleri de böyle diyor. Ya nasıl olur ya, benim bu kiracıyı çıkartmam gerek. Yani ister istemez bu şekilde düşünüyor. Ne kadar ucuza oturuyor diyor güncel kira fiyatlarına bakacak olduğunda. Ya da diyor ben bu evi satayım. Yani başka bir yerden kiracısız bir ev alayım. Yani çok büyük bir kaybım var diye düşünüyor. Bu da tabii piyasada bir dengesizliğe neden oluyor ister istemez. Hani iyi bir ev sahibi olsa bile yan tarafı görünce ister istemez kendi kiracısından memnun olmuyor.
Evet, o da kira gelirini arttırmak istiyor tabii ki.
Evet, yani
Gamze Hanım, Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan bir açıklama yaptı. Yıl sonu enflasyon hedefini %58'den 65'e çıkardı. Mayıs 2024'te ise %70 ila 75 ile enflasyonun zirve yapacağını söyledi. Böyle bir beklentileri olduğunu açıkladı. Sizce Mayıs-Haziran itibarıyla fiyatlar ne yöne evrilecek? Bu açıklama ve oranları göz önünde bulundurarak konut fiyatlarının hareketliliğini nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bence konut fiyatları zaten hani böyle yeni yıla kadar bence bir düşüş ivmesinde olacak. O şekilde görüyorum ben. Yani çünkü hani satışlar çok durgun. Hani sadece bu emlak sektöründe değil biliyorsunuz, otomotiv sektöründe de bu şekilde devam ediyor şu an için. Alıcı olmadığı zaman ister istemez fiyatlar geriliyor. Ama yeni yılla birlikte bence yeni banka kredilerinde, konut kredilerinde yeni krediler çıkacak düşünüyorum ben. Yani bu şekilde zaten açıklamalar da var. Bu krediler çıktıktan sonra biraz daha gerileme duracak. Yavaş yavaş da yukarıya çıkma ivmesi olacak. Yani ocağa kadar bir gerileme olacak. Ondan sonra konut kredileriyle birlikte, yani piyasada fiyatların yukarıya çıkması için zaten bir hareketlilik olması gerekiyor. Şu an hiçbir hareketlilik olmadığı için gerileme var. Banka kredileri açıldığı zaman şu an biliyorsunuz eğer bir eviniz varsa ikinci bir evi almak istiyorsanız sadece ekspertiz değerinin %22,5'una kredi kullanabiliyorsunuz. Ama eviniz yoksa ekspertiz değerinin %75'ine, %80'ine kredi kullanabiliyorsunuz. Onun için bu kredilerin biraz açılması gerekiyor. Bankalarda şu an kredi kullanmak neredeyse imkansız gibi bir durumda. Bir ev almak için 300.000 TL, 400.000 TL kredi kullanmak hiçbir cazip noktası yok. Yani anca bir belli miktarda paranızın olması gerekiyor. Bankada nakitinizin olması gerekiyor ev almanız için. Böyle bir durum söz konusu olmadığı için de ister istemez kredilerde sıkıntı olduğu için ev alımı durmuş durumda. Ama dediğim gibi yeni yılla birlikte bakanlığımızın açıklamaları var. Yeni bir kredilerin geleceğiyle ilgili bir sinyaller var. Bunlar açıldıktan sonra bir hareketlenme olduktan sonra bence yani piyasada bir hareketlilik olunca ister istemez önce bir bu geri düşüş durma noktasına gelecek. Ondan sonra da bence kademeli kademeli bir artış gerçekleşecek. O şekilde düşünüyoruz.
Tabii bir de bunda şu da etken olacak. Bu %25 kira artışı durması da insanlarda bir etken oldu. Yani kimse ev almak istemiyor. Çünkü diyor ki ev alacağım, kiracıya mı alacağım? Bir artış yapamayacağım. Hani bu da artık ortadan kalktığı noktada insanlar enflasyon oranında kiralarını arttırabilecekleri zaman ev alma şeyine daha sıcak bakacaklar.
Evet. Peki Merkez Bankası faiz artışlarına devam ederse o zaman ne olacak? İpotekli satışlar tamamen durur mu sizce?
Yani durma noktasında olur zaten şu an için durmuş, daha da ne olacağıyla ilgili hani bir şey söyleyemeyeceğim ama zaten şu an durmuş durumda. Tapu müdürlüklerine gittiğiniz zaman hani eskiden bir kalabalık vardı, artık böyle bir kalabalık görme durumu kesinlikle yok.
Evet efendim. Çok teşekkür ederiz bu önemli, değerli yorumlarınızı bizlerle EKTV izleyicileriyle paylaştığınız için Sayın Gayrimenkul Uzmanı Gamze Özlü.
Ben teşekkür ediyorum Emre Bey. Sağ olun, iyi günler diliyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.